yaptık Bu elimde tutmuş olduğum para Osmanlı dönemine ait 500 kuruş kağıt paradır. Sultan Abdülmecit tarafından 1851 yılında basılıp tedavüle çıkmıştır. Şu anda 165 yıl önce çıkmış bu para dünyada ilk ve tek şu anda elimizde görülmektedir. Daha önce bu paranın basılı ve görseli hiçbir şekilde bir yerde yayınlanmamıştı. Fakat bunun kalıbının darpane ve damga matbaası genel müdürlüğü arşivlerinde olduğu bilinmekteydi. Ama, Ama bugüne kadar hiçbir koleksiyoncu ve araştırmacı tarafından görülmeyip ilk defa biz tarafından bulunup Kültür hazinemize bir katkı sağlamak amacıyla kendi koleksiyonuma bu parayı kattım. Şimdi bu paranın özelliği o dönemde taş baskı tekniğiyle basılmıştır. Çok ince bir kağıt üzerine basılmıştır. Şurada gördüğünüz gibi Abdülmecit Han'ın kabartma çiçekli tuğrası yer almakta hemen onun bir altında paranın valörü yani 500 kuruş yazmakta. Yine onun hemen bir altında da bu paranın yıllık yüzde altı faizli olduğunu göstermektedir. Şu kısımda da paranın elle yazılmış seri numaraları görülmektedir. Arkasında üç tane mühür görülmekte en üstteki mühür Abdurrahman Nafiz'e aittir. O dönemin Maliye Nazırı yani şimdiki Maliye Bakanı'nın mührü bulunmaktadır. Diğer iki tane mühür ise o dönemde de şimdiki paralar gibi piyasalarda sahte para olduğu için maliye kontrol memurları bu parayı incelemişler ve orijinal olduğuna kanaat getirdikten sonra arkasına bu mühürleri vurmuşlardır.